Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi e, kereviz yemeği yapacağız. Öncelikle kerevizleri ben bir taşım suda kokusunu aldırıyorum. Lezzeti daha güzel oluyor bana göre. Yiyenler de öyle diyorlar zaten. Biraz kokusu ve yeşilliği çıktığı zaman süzeceğiz. Bu yemeğimi herkes çok beğendiği için bunu da paylaşmayı düşündüm. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yapmanızı tavsiye ederim, gerçekten değişik ve güzel bir tat oluyor. Bu arada kusurumuz olursa affola. Profesyonel değilim. Kendi halimde bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Evet, biraz yeşillendi. Buna şimdi süzüp geliyorum. Ocağımızı açıyoruz. Biraz biber salçası. Çiğ kokusunu alsın, biraz kavurtuyoruz.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bir başka videomuzla anneannemin kereviz değil mi anneanne? Yemeğini yapıyoruz. Şimdi az önce gördüğünüz gibi salçasını koydu anneannem ve çıtırdamaya başladı.
Vardı, ondan koyuyoruz.
Kurban etimizden kavrulmuş etimiz.
Ya, bu arada kıymalı da olabilir. Yani kıyman vardır. Kıyma da koyabilirsin. Ben rastgele hangisi varsa onunla yapıyorum zaten.
Şimdi anneannem gördüğünüz gibi eti koydu arkadaşlar.
Eğer kavrulmuş etiniz yok da çiğ etle yapacak olursanız öncelikle çok az suyla pişirmeniz lazım ki yumuşasın. Kerevizimiz otunu, etini kavurduk. Kerevizimizi koyuyoruz.
Evet. Arkadaşlar yine bu yemek de çok güzel bir yemek, yani dillerde kal- lezzeti kalacak kadar güzel bir yemek. Bunu annem ve ben özellikle çok seviyoruz ve anneannemden de çok istediğimiz bir yemek. Çok sevdiğimiz, onun yaptığını çok sevdiğimiz bir yemek. Bence sizin de denemenizi, denemenizi tavsiye ederim.
Biraz tuz atalım.
Evet, gördüğünüz gibi.
Annem şimdi tuz atıyor. Göz kararı mı anneanne, yoksa ölçüsü var mı?
Yani e, silme bir tatlı kaşığı kadar.
Hmm, tamam.
Şimdi biraz kapağını kapatalım.
Evet.
Biraz domates rendeleme ya da doğrama. Biraz kavrulmasını bekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, anneanne şimdi karıştırıyor. Bu arada anneanne kısık mı yoksa yüksek ateşte mi pişiyor?
Önceleri yüksek ateşte, daha sonra kısık ateşte pişiriyoruz.
Hmm.
Evet. Yemeğimiz kavruldu. Şimdi suyunu koyacağız. Ben e, domateslerin suyunu süzmüştüm. Daha önce şişe domates yaptım suyunu. Onu atmadım. Onu değerlendirdim. Siz su da koyabilirsiniz. Zaten normalde su konuyor. Yemeğin pişme süresinde bir süre veremiyorum. Çünkü sebzeye bağlı. Sebze ne kadar pişkense o kadar çabuk pişer. Sebze kendisi tayin edecek onu. Şimdi kapağını kapatıyorum. Kaynamaya bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi yemeğimiz artık ne olmuş oluyor? Yani kaynamış oluyor değil mi?
Evet.
Evet.
Yarım saat de pişti. Şimdi bunun kestirmesini yapacağız.
Kestirmeyi yapacağız arkadaşlar.
Bir yumurtanın sarısı ve bir limonun suyu.
Gördüğünüz gibi. Bir limon suyu ve bir yumurtanın sadece sarısı değil mi anneanne?
Evet.
Tamam. Karıştırıyoruz.
Biraz suyundan yumuşatıyoruz.
Anneanne peki suyundan koydun ya, e, onun bir nasıl söyleyeyim ölçüsü var mı yoksa göz kararı mı?
Hayır, sadece yavaş yavaş kestirmeyi ılıtmak
İstediğin kadar mı? Hmm.
ve üzerine döküyoruz.
Hmm, çok güzel görünüyor.
bir iki dakika kaynattıktan sonra altını kapatıyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizin huzurunuzda torunum Beril'e de çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Evet.
Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Allah bereketiyle hayırlı günlerde yemeği nasip eylesin cümlemize.